Survivor All Star'a hoş geldik. All Star'dan önce bir geçmişimize kısaca bir bakalım kimleri gömmüşüz. Hayatta iki şeye dikkat edeceksin. Bir, yolda giderken kavşaklara. İki, yüzüne karşı gülüp arkandan iş çeviren. Senin yaptığın gider, benim hoşuma gider. Vur hançeri kalbime, kalbim kana bulansın ama fazla derine inme. Çünkü orada sen varsın. Sana çok yüz verdim. 96'sını geri alıyorum. Şimdi etrafına dörtten bakalım. Ne olursan ol, kim olursan ol, benim olduğum yerde akıllı ol. Bir av sahasında avcı ol, gerekirse ölen av ol. Ama sen sen ol kardeş, avı avcıya getiren olma. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Benimle yarışmaya cesareti olanın sonuçlarına katlanacak kadar da gücü olmalı. Geçmişte gömdüklerimiz, gelecekte gömeceklerimizin garantisidir. O yüzden şimdiye dönelim. Diğerinin adı? Ecele sözlü, ölüme nişanlıyım. Tesadüfen geldim, mecburi yaşıyorum. O yüzden kardeş, benim adım ezanla başladı, selayla biter. Bir tek sana değil, alayınıza gider.